Yapay zekadan sipariş verdiğimizi öğrenseler ne diyecekler acaba? Siparişi yapay zekadan verdim. Ben dedim ki ofiste herhangi bir uğraş ya da mutfak eşyası pişirme işlemi gerektirmeyen bir tatlı yapmak ve 6 kişiyle bunu paylaşmak istiyorum. Gereken malzemeleri Migros üzerinden hızlı siparişle hemen sepetime ekle ve sipariş ver. Şöyle gönderiyorum. Tamam, ben seni karşıdan karşıya geçireyim kardeşim. Kontrolü eline al. Buyur, ekledim abi. Devam et. Aha, krem şantiye gitti. Oğlum mutfak robotum yok. Nasıl çırpacağım onu ben? Okey abi, batırma da bizi. Arama hızına bakar mısın ya? Muz arıyorum. Muz buldum. Bak gidip Migros kakao tuzu adam adam. Sepete gitti bu arada. 365 lira. Bisküvi miktarını arttırıyorum. Hey. <laughs> Ve siparişin alındı. Efendim buyurun. Hay sağ olasın, bu yağmurda geldin. Eline emeğine sağlık. Siparişi yapay zekadan verdim. <laughs> Yani gel de bununla şimdi tatlı yap abi. Yemyeşil muz gelmiş.
Her şey insanın insafına kalınca böyle oluyor demek ki.